Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. İnsanın sevgi arayışı. Peki bu sevgi nerede? Sevginin adresini bilen bir postacı var mı? Soruyorum size, kendime de soruyorum. Markette sevgi var mı? Ben görmedim. Sevgi, insanoğlunu insan yapan, değerli kılan, insana özel, üretebildiğiniz sürece, sevginizi yaşamda canlı tutabildiğiniz sürece sevgi, sevgiye dönüşür. Bu sizin sevginizdir, size özeldir. Şunu unutmayın. Sevgi her güzel ortamda, her yerde, her şeyde, hayatın içinde nefestir. Sevgi hayatın içinde vitamindir, sofradır. Neden mi? Besler insanı, doyurur. Mideni doyurabilirsin, gönlünü sevgide bir şeyler eksikse, güven yoksa, hele hele endişe kaygıların, anksiyeten, bozukluğun, şüpheciliğin canlıysa o sevgi hiçbir anlam ve değer size ifade etmez. Ulaşmaz bile. Buharlaşır gider, yok olur. Şunu unutmayın. Biz sevmek için ne yapıyoruz? Biz insanın sevgi arayışında, her güzel şeyde, iş yerinde, havada, içtiğimiz suda, yediğimiz o güzel ürünlerde, soluduğumuz nefeste. Düşünün, bir şansınız var. Gezip dolaşıp gören, okuyabilen, araştırma yapabilen muhteşem bir şansınız var. Siz şanslısınız. Neden mi? Oradaki her güzel şeyin bir enerjisi var. Kendine ait bir sevgi DNA'sı var, kromozomları var. Sevginin enerjisi insana öyle bir plasebo etkisi, öyle bir güzel katma değere dönüşür ki her güzel insan beklemediği bir anda o sevgi enerjisiyle kendini muhteşem hisseder. Peki biz sevgi arayışımızda bu sevgiyi nerede arıyoruz? Keyif verici maddede mi? Adı pek önemli değil. Her yerde, her şeyde olabilir. Ama şunu unutmayın. Hiçbir yerde keyif, sevgi dışarıda yoktur.
Örneğin bazen soruyorum sevdiğim, değer verdiğim insanlara, neden o örneğin tütün mamulünü kullanıyorsun, adı neyse sigara diyelim. Keyif alıyorum, içiyorum diyor. Kahvenin yanında güzel gidiyor diyor. Ama bunun keyif alınacak bir tarafı yok ki. Sizi seven, değer veren o vücudunuz. Düşünün ki Tanrı size güzel bir ikramda bulundu. 100 yaşına kadar ömür verdi. Vücudunuz sizi taşımaz ki, yarı yolda kalırsınız. İhtiyaç duyduğunuz anda o vücudunuz hiçbir işe yaramaz. Çünkü nefes alamazsınız. Rica ediyorum sizden. Mutluluk dışarıda yoktur. Mutluluk sizde saklıdır. Sevgi, sevgi arayışı, hele hele insanın doğada, çevrede sevgi arayışı, bakış ve görüş açısında saklıdır. Hayata güzel bakın. Pozitif düşünce gücü denen bir güç vardır. İnanmalısınız. Aklın ve düşüncenin dopamin denen mutluluk hormonu vardır. Bu hormonda milyonlarca makalede gizli ve saklı yazılmış olan birçok eserde şu ifade edilir. Güzel ve temiz düşündüğünüz her anda vücut ve beyin dopamin üretir. Bu sizin mutluluğunuzdur. O zaman lütfen size zarar veren adı neyse her şeyden kendinizi saklayın, koruyun, uzak durun. Düzenli spor yapın. Sağlıklı yaşam, sağlıklı hayattır. Bu vücut, bu düşünce, bu duygu, bu davranış yaşayan, nefes alan her güzel insana lazımdır. Şunu unutmayın. Bana göre deprem sevgisizliktir. Hani deniliyor ki beklenen büyük İstanbul depremi, örneğin bazı insanlar tahminde bulunuyor. Şu şiddetli olur, bu şiddetli olur. Herhalde ölçülemeyen en büyük şiddet, en büyük deprem sevgisizliktir. Rica ediyorum sizden, insanın sevgi arayışında o sevgiyi ya akıl denen düşüncenizde, akıl düşünmek içindir. Dopamin denen güzel ve temiz, saf düşüncenizde kendiniz isterseniz üretebilirsiniz. Bilim bu konuda özellikle nöropsikoloji muhteşem yayınlar var, muhteşem eserler var. Okuyun, araştırın, ikna olun, inanın. Neden mi? Siz mutluluğa insan olarak, insanoğlu mutluluğu hak ediyor. Sevgiye değerdir. Neden mutsuz olasınız? Neden bu insanlar sağda solda karşılaştığımız insanlar mutsuz?
Çözümü basit. Ya kalbinde bu sevgiyi mutluluğa dönüştüreceksin inancınla ya da akıl düşünmek içindir. Soluduğun, değer verdiğin her güzel şeyde anlam ve değer katacaksın. İnanacaksın, isteyeceksin, güveneceksin, çalışacaksın. Ne için? Kendi mutluluğunu, sevgini inşa edebilmek için. Bu dünyayı, bu evreni, bu kainatı sevgi kurtarır. Sevgi hayattır. Sevgi nefestir. Sevgi her şeydir. Sevginin olmadığı bir yerde hayattan söz edebilmek mümkün değildir. Sevgi üstüne inşa edilmiş çok ama çok güzel, muhteşem bir dünya diliyorum. Nefes alan her güzel insana sevgiyle kalın.